Selamlar. Bugün YouTube kanalımda çok güzel bir konuyu konuştuk ve harika egzersizler yaptık. 6 tane ana organımıza gülümsedik, renklerle şifalandırdık ve çok güçlü olumlamalar yaptık. Depoladığımız negatif enerjiyi tamamen boşalttık. Nasıl yapılacağının detaylarını YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Ayrıca çocuklarınızla birlikte de keyifle yapabileceğiniz egzersizler var. Değil mi Barış? Nasıldı senin video?
Evet, çok iyiydi.
Evet, onları da güçlendirecek, ana organlarına şifa göndermenize yardımcı olacak, onları dinginleştirecek ve sakinleştirecek, konsantre olmalarına yardımcı olacak, güçlendirecek egzersizler. Hem kendiniz için hem çocuklarınız için çok çok güzel bir içerik oldu. Mutlaka izleyin, kanalımı takip edin ve sevdiklerinizle paylaşın. Detaylar nerede?
Kanalımda.
Evet, detaylar YouTube kanalımızda. Mutlaka izleyin. Görüşürüz.
Anneciğim, YouTube kanalına koyduğun için teşekkürler.
Oo, rica ederim canım.